Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Çok yağmurlu, çok fırtınalı, çok karanlık bir İstanbul <laughs> gününden merhaba diyorum size. Gündüz olmasına rağmen ışıkları yakmak zorunda kaldım. Bugün yine deste seçmeli bir açılım yapacağım. Aşk hayatınıza kim geliyor olacak? Konumuz bu arkadaşlar. İki tane destem var. Açılım zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz izleyebilirsiniz. Zaten ben bu açılımı rutin olarak yapıyorum. İlk destem siyahlı sarı yaldızlı destem. Üzerinde de sarı kaplumbağam var. Bu bir karette karetta, yani su kaplumbağası. Diğeri de lilalı destem. Onun üzerinde böyle mavili çok tatlı desenleri olan bir kara kaplumbağam var. İster destelere ister kaplumbağalara göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Sayılara göre de seçebilirsiniz. Bakalım sizin aşk hayatınıza kim geliyor? Yeni biri mi, hiç tanımadığınız, platonik olarak hoşlandığınız biri mi, yoksa ex aşkınız mı, eskiden tanıdığınız biri mi? Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum ben sizi bekletmeden. Şöyle heh, karışmış. Şöyle ayıralım. İkinci destemizi alalım. Birinci destemi seçen arkadaşlar, siyah sarı yaldızlı ve sarı kaplumbağamı seçen arkadaşlar. Bakalım sizin aşk hayatınıza kim geliyor, nasıl biri geliyor? E, burçlarını falan görürsem söyleyeceğim. İşini, mesleğini, yapısını. En sonunda harf de çekeceğiz zaten. Bakalım nasıl biri geliyor sizin aşk hayatınıza? Sanki sizin çok beklediğiniz, birinci desteği seçenler, sizin çok beklediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz, e, sizi çok üzmüş zamanında, belki aldatmış, belki üçlü ilişkiler içine sokmuş biri geliyor arkadaşlar. <coughs> Böyle başladım. Beğenmediyseniz ikinci desteğe geçebilirsiniz. Ama bence dinleyin bakalım ne gelecek devamında. Şimdi bakın, bu kişi kalıcı olmak üzere gelecek. Ee, böyle bir anda gelecek. Canlı ve coşkulu bir biçimde gelecek. Bu kişi sizin uzun zamandır beklediğiniz eski eşiniz de olabilir. Çünkü burada bir tılsım kraliçesi enerjisi var. Kadın erkek onun önemli değil. Hani yuvasında bekleyen, evli olmanız gerekmiyor ama daha önce bir ilişki yaşadığınız biri bu arkadaşlar. Hani kendi konfor alanında bekleyen, gelmesini isteyen, sabırla, ayakları yere sağlam basan, güven veren bir kişisiniz siz.
Ve o kişi size geliyor. Burada tutkularıyla gelmek var, canlı bir şekilde gelmek var. Kendi bağımlılıklarını, toksik enerjilerini dizginleyip de artık sizi bu acılardan çıkarmak için e, gelen biri bu. Devam edelim bakalım. Enerjisi neymiş? Bir evrensel enerji kartlarına soralım. Hangi enerjilerde bu kişi? Uranüs'te geldi. Yani özgürlük sevgisi olan, belki zamanında kendi yoluna giden ya da kendi yoluna gitmekle ilgili kararları tek başına almak isteyen, kimsenin etkisinde kalmadan, e, biraz tutarsız olabilir ki Asa Şövalyesi'nde de böyle bir şey vardır. Hani gelecek ama hani bir gelip bir görünüp bir uzaklaşacak da olabilir. E, biraz gergin bir yapısı da olabilir bu kişinin. E, biraz da bazı şeyleri abartma eğiliminde olabilir. Bunlar anın enerjisindeki durumları. Yani bu sizin tanıdığınız, bildiğiniz biri. Peki devam edelim bakalım başka nasıl biriymiş bu kişi? Sizin aşk hayatınıza gelen kişi. Bu enerji nasıl biri? Evet, yeni bir yol. Kılıçası, Asa Prensi, Asa Yedilisi, Kupa Dokuzlusu ve Joker. Evet, yeni bir başlangıç yapmak üzere geliyor bu kişi. Şimdi ateş grubu ağırlıklı olduğu için Prens ve Şövalye geldi Asa grubunda. Yani Koç, Aslan, Yay burçlarında olabilir ve bu kişi sizden genç de olabilir arkadaşlar. Daha önce bir yakınlaşma yaşadığınız, belki mesela uzun süreli kalıcı bir ilişki yaşamamışsınızdır. Hani ne kadar deste seçmeli de olsa hep söylüyorum. Kolektif açılımlar. Gördüğüm her şeyi söyleyeyim. Evet, bir kısmınızda eski eşiniz ya da eskiden ilişki yaşadığınız ve sizi bırakıp gitmiş, yüzüstü bırakıp gitmiş, üzmüş biri. Bir kısmınızda da arkadaşlar böyle bir yakınlaşmanız olmuş ama sonrasında uzaklaşmış, böyle gel gitti davranmış biri bu. Şimdi yeni bir yol açmak üzere yeni bir fikirle size geliyor. Canlı geliyor, tutkulu geliyor ve sizinle ilgili, sizi elde etmekle ilgili de bir mücadele içine girecek gibi görüyorum. İsteği de şu an hani netleşmiş olarak bir tılsımasını size sunmak. Nedir bu? İşte kalıcı bir ilişki, bir e, evlilik teklifi de olabilir. Bu bir kısmet kartı çünkü ve sizinle yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Daha önce hiç başlangıçta yapmamış olabilirsiniz. Hani belki bakıştınız. Hani tanıdığınız, bildiğiniz biri bu. Bakıştınız bir süre ve sonra uzaklaştı, kayboldu. E, bu kişi işte tamamen tutkularını dizginlemiş olarak ve aklı başında olarak, çünkü kılıç ası var, böyle bir iletişim planlıyor size. Ee, biraz böyle hayatın içinde olmayı seven, evet deli dolu, özgürlüğüne düşkün ki hele yay burcuysa kesinlikle özgürlüğüne düşkündür. O da ateş grubu biliyorsunuz.
Ee, yani biraz böyle kendi yoluna gitmeyi seven, aklına estiği gibi yaşayan, tabii ki işi de mesela bu yönde olabilir. Böyle hareketli, canlı, sosyal, faal, aktif bir işi olabilir. Değilse de yapı olarak da zaten kendisi toplum içine karışmayı seven, sosyal yapıda biridir. Aktif biridir. Böyle elde tutulması zor biri de olabilir ateş enerjisinde geldiği için ama istekleri sizinle bir arada olmak arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Yani ciddi bir niyet var burada. Gönlünüzün yaralarını sarmaya geliyor bu kişi, öyle söyleyeyim. Zamanında sizi üzmüş ama. Üçlü bir ilişkiye bile çekmiş olabilir. Devam edelim. Evet bakın geçmişte bence hani böyle biraz darlanmış, kapana kısılma enerjisi e, ya da sizi bırakıp gittikten sonra bu enerjiye de geçmiş olabilir. Yani hani dar bakmış olaylara ama şimdi şimdi hani bir şeyleri anladığı bir süreçte artık o kafesten çıkmaya karar vermiş. Tabii ki size gelirken bir merak da var burada. Yani biraz asa yedilisiyle kendini de kollayarak, savunarak gelmek var. Hani siz onda mısınız hala, onu kabul eder misiniz gibi düşünceleri de var. Ama burada hani barış, küsseniz barışmak, hiç başlamadıysanız başlamak gibi, hem de güven veren kalıcı bir şekilde başlamak gibi niyetleri var. Peki devam edelim. Şimdi bu tanıdığınız bir kişi olduğu için ben onun enerjisini de soracağım. Bakalım size hangi enerjide? Hangi enerjidesin? Beni dinleyene hangi enerjidesin? Dağın ruhu biraz zor görüyor. Yani engeller var ama hani burada bir mücadele kartı da vardı. Eee, bu mücadeleyi de yapmak istiyor. Sanki siz onu istemezsiniz, reddetmişsiniz gibi. Çünkü orada bir kendi konfor alanınıza çekilmek de var. Ya da ya da aradan uzun süre geçmiş arkadaşlar, bir kısmınızda da böyle. Hani bu geri dönüşün bir kabulü olur mu? Zaten burada da merak kartıyla geldi. Peki sen e, bu engellerle mücadele etmeyi düşünüyor musun diye bir soralım. Yani her şeyle mücadele edip de size bir adım atmak niyetinde mi acaba? Sen bu engellerle mücadele etmeyi düşünüyor musun? Evet, yeni bir başlangıç yapmak, hatta toksik durumlarından arınmış olarak gelmek var burada. Kesinlikle mücadeleyi düşünüyor arkadaşlar. Şu ayrılık, şu uzaklık, şu mesafe durumu aranızdaki her neyse bunu yönetmek üzere imparator yani. Son derece güçlü. Son derece güçlü ve son derece kararlı bir biçimde gelmek var. Eee, şimdi şöyle söyleyeceğim, burada bir tılsım sekizlisiyle hani uzun süredir beklediği, belki bir çalışmanın sonuna geldiği, bir şeyleri başardığı da bir süreçte. Bakın yine hani burada belki kendi hayatındaki toksik durumlar, kendi hayatında çözemediği şeyler vardı. Bunları da çözmüş olarak artık her neyse sizin ilişkinizde, mesela bu bir maddi olarak da toparlanma süreci de olabilir. Belki e, parasal olarak da ya da belki bir iş imkanı sağlayarak da kendine size gelmesi gerekiyordu.
Bunu başarmış olarak gelmek var. Burada Asa Kraliçesi ile hani demin kendisi de böyle asa enerjisinde geldiği için ve bu da bir ciddi niyettir zaten. Hani size bir evlilik teklifiyle gelmek, gerçekten hani eşi yapmak gibi. Kadın erkek önemli değil. Mesela siz erkekseniz aklınızdaki kadın da size bu niyetlerle yaklaşacak yani. O, o şekilde alın. Ee, imparator ya da imparatoriçe, yani yöneten, yapan enerjisinde. Hani bu zorluklarla baş, uğraşmayı düşünüyor musun? Bu engellerle mücadele etmeyi evet kesinlikle düşünüyor. Çünkü yeni bir başlangıç yapma isteği var burada ve sorunsuz, sıkıntısız, temiz bir başlangıç yapmak istiyor. Peki o zaman şöyle söyleyelim, soralım. Niyetlerin nedir? Yani beni dinleyenle ilgili tamam belli istediklerin ama hani bunu nasıl yapacaksın, nasıl yaklaşacaksın? Bu konudaki niyetlerini merak ediyorum. Şurada bir kart karışmış araya. Bu ara açılımlar çok fazla olunca kartlar karışıyor arkadaşlar. Peki. Evet, aldık onu. Ee, hangi niyetlerdesin? Yani nasıl yaklaşmayı düşünüyorsun? Bakalım bir görelim. Evet, bir felaket gerçekten yaşanmış yani aranızda. Siz de biliyorsunuz diyorum ya bu kişiyi. Ama bir aydınlanmak ve sizi aydınlatmak ve bakın suyla bir arınmak, temizlenmek. Hani zaten Joker'le de temiz bir başlangıç, sıfır dedim. Burada kendinin kurban edildiğini de düşünüyor olabilir ya da kurban psikolojisine girerek de size zamanla adım atacak. Hani bir kendini acındırma durumu belki, hani yaptıklarını ettiklerini çekiyor, oh olsun hani başına bir sürü felaketler geldi gibi enerjilere sizi sokmak, sonrasında gelmek. <coughs> Yani burada biraz mazlumu oynayacak arkadaşlar sizi ikna etmek için. Hani nasıl geleceksin, nedir planın dediğimde evet arınıp gelecek de hani o toksik durumlarını bırakıp gelecek ama burada biraz şey var. E, acındırmak kendini, mazlumu oynamak ve zamanla da sizi ikna edeceğini düşünüyor. Bence siz öyle bir sırt dönmüşsünüz ki bu yolu denemeye karar vermiş, öyle görünüyor. Peki hemen Rumi'ye soralım bakalım. Bu kişi sizi mutlu eder mi? Rumi'cim bu kişi beni dinleyeni mutlu eder mi? Geri, <clears throat> geri gelecek bu kişi beni dinleyeni mutlu eder mi? Bakalım hangi mesaj? Oh, aşıklar. Başka seçmeyeyim arkadaşlar. Aşkın binlerce tane dili vardır.
<coughs> Çok pardon, siz onu reddetseniz de istemeseniz de hala duygularınız var sizin ona. Ve bu nedenle onun da var zaten duyguları. Yani burada bunu da anlayıp geleceği bir süreç ve aşkın binlerce tane dili vardır. Burada bir karar almak, bir seçim yapmak, aşkla bir araya gelmek var arkadaşlar. Çok da güzel geldi. Sizi de çok mutlu edecek, karşılıklı ilişkinin yaşandığı bir süreç olacak bu. Hemen harf çekelim arkadaşlar. Harfler işin eğlence kısmı biliyorsunuz ama bazen tutabiliyor. Adında olur, soyadında olur, iş yerinde, yaşadığı şehir, lakabı, içinde, başında, sonunda bakalım. Lale'nin L'si, Levent'in L'si, Yeşim'in Y'si, Yakup'un Y'si, Didem'in D'si, Doruk'un D'si, C veya Ç arkadaşlar. E, Cemre, Ceren, Cem, Can ya da Çetin, Çiğdem. X harfi var. Bilmiyorum, belki yurt dışında yaşıyordur. X harfiyle başlayan bir şey söyleyemeyeceğim. <laughs> İsim veya bir şehir, ülke adı. Evet, Neşe'nin N'si, Nusret'in N'si. Son bir tane seçelim. Evet, Gül'ün G'si, e, Güray'ın G'si diyelim. Bu şekilde harflerimiz, e, hepsi olması gerekmiyor. Bir kısmı olabilir ama bu kişi sizi mutlu edecek bir kişi. Ne zaman gelir diyorsanız ona hemen After Tarot'lardan bir tane seçelim arkadaşlar. Bakalım ne zaman adım atar bu kişi size. Süreç alacağız biliyorsunuz. Tarot'ta zaman yok. Ne zaman adım atarsın sen beni dinleyene? Ne zaman çıkarsın karşısına? Şöyle bir iki hafta diyelim mi arkadaşlar? İkilemlerden çıkıyor. Kılıçlar da haftaları anlatır. İki hafta diyelim. İçinde bu kişi bir ikilemden çıkıp hani size bir ışık yakabilir. Hemen ilişkiye başlamazsınız ama bir ışık, bir adım, bir haber, bir iletişim alabilirsiniz. İki haftayı bir bekleyin bakalım. Zaten ben on beş günde bir bu açılımları tekrarlıyorum. Ee, birinci destem bu şekildeydi. Uyumlandıysanız ne mutlu bana, uyumlanamadıysanız ikinci desteğe geçebilirsiniz. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve sizi uğurluyorum. Uğurlarken de dağınıklığımı topluyorum.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Peki hemen ikinci destemle devam ediyorum. İkinci destemi seçen arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Lilalı, morlu, beyazlı ve bu üzerinde işte çok tatlı çiçekler olan kara kaplumbağamı. Ee, biraz lacivert kendisi. Biraz değil, bayağı bir lacivert. Bir saniye. Bir tane kartım düştü. Onu almalıyım <clears throat> ve aldım. Evet arkadaşlar, peki hemen başlayalım. Bakalım sizin aşk hayatınıza kim geliyor? Nasıl biri geliyor? Eski biri mi, yeni biri mi, platonik olduğunuz biri mi? Kim geliyor acaba? Bir bakalım. E, burç, burcunu görürsem söyleyeceğim, işini e, ya da ne bileyim yapısını, artık ne görürsem hani onların hepsini söyleyeceğim. Sonunda da harf çekeceğiz zaten. Evet, beni dinleyen aşk hayatına kim geliyor? İkinci desteği seçenler için. Kılıç onlusu, kupa üçlüsü, tılsım sekizlisi, kılıç beşlisi ve tılsım uşağı. Şimdi arkadaşlar bu kişi toprak grubu olabilir ama hemen söylemek istemiyorum. Yine genç enerjili biri geldi. Bu kişi uzun zamandır sizi düşünüp de eylemsiz kalan biri gibi geliyor bana. Çünkü burada tılsım sekizlisiyle göstereyim size, sabırla ağlarını örmek vardır. Ee, ve bu uzun süredir bekleyen, iletişime geçmek için sabreden, e, burada biraz da hani ego yapan, bir reddedilme korkusu yaşayan biri. Evet, boğa, başak, oğlak olabilir ama hani olmayabilir. Diğer kartları da açınca daha net söylerim. Ee, burada biraz böyle gecikerek bir adım atacak biri bu. Belki siz uzun zamandır bu kişiyi bekliyorsunuz mesela. Bir türlü hani sesi çıkmıyor, bir adım atmıyor, hep aynı, hep birbirimize bakışıp duruyoruz ya da hep belli bir noktada duruyoruz. İş arkadaşısınızdır mesela ama açılsın diye bekliyorum, bir türlü açılmıyor falan gibi düşünceleriniz olabilir. İşte bu kişi o kişi arkadaşlar. Bir mutluluk yaşamak sizinle, evet bugüne kadar kendini durdurmuş, eylemsiz kalmış. Çünkü neden? Ee, biraz ego var burada. Hani siz de mesafeli yaklaşıyor olabilirsiniz, bir şey hissettirmiyor olabilirsiniz gibi enerjiler var. Hemen bir onun genel enerjisine bakalım. Ya böyle bir kişi bu. Ee, bakalım evrensel enerji kartlarım ne söyleyecek? Hangi enerjilerde bu kişi, nasıl biri, onu da öğrenelim. Nasıl bir yapısı var?
Balas geldi. Planlı hareket etmek o kadar <laughs> doğru geldi ki arkadaşlar. İleri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak gerçekten planlı, yani çok böyle ağlarını örmüş dedim ya, yavaş adımlar atan e, ve rasyonel düşünen, yani akılcı düşünen e, ve burada gerçekten çok düşünerek atılacak bir adım görüyorum. Tabii ki eşitlik ve adalete de önem veren biri. Eee, burada gerçekten de bir tılsım enerjisi var. Yani toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak, çünkü planlı hareket eder onlar da ve bir ileri görüşlülükte hani olur muydu, olmaz mıydı, onunla mutluluk olur mu, olmaz mı gibi çok sorgulamış bir yapısı var açıkçası. Peki devam edelim. Bence burada hani kılıç beşlisi geldiği için belki siz de mesafeli durdunuz. Sizi çözemedi. Biraz o da onu durdurmuş. Ee, ama tabii görürüz şimdi detayı. Evet, nasıl biri bu? Bakın şans dileyen biri, o eylemsiz kaldığı zamanlarda şans dileyen biri, bir fırsat kollayan daha doğrusu çok akıllı biri geliyor açıkçası. E, ve burada hani o mutluluğu elde edemezsem endişesi de yaşayan biri. Devam edelim. Evet, bir süre bir kararsızlık, yani burada tılsım sekizlisiyle sonunda bu kararsızlıktan çıkacak. Ee, biraz dengesiz tabii ama neden? Hani bence e, burada dediğim gibi sizle de ilgili bir sıkıntı olabilir. Kendisi de çok egolu, hani bir reddedilme korkusu yaşıyor. Bu, bu da onu kararsızlığa itmiş. Hani böyle net adımlar atmak isteyen, anlatabiliyor muyum? Şu balas kartındaki gibi hani planlı hareket eden, evet, mantıklı davranan, ileri görüşlü olan, hani ben hata yapmam enerjisinde olan biri bu. Ee, böyle tamamen zihne dayalı, e, e, akla dayalı, mantığa dayalı işlerle uğraşıyor olabilir. Yani finansal konularda çalışıyor olabilir, e, hukuk konularında çalışıyor olabilir. E, yani böyle sanatla falan değil de daha çok hani bankacı gibi mesela ya da muhasebeci gibi de olabilir arkadaşlar. Burada bir pişmanlık yaşamak istememek var. Yani bir adım atarım, sonra beni reddeder. İşte bu, ben burada çok pişman olurum, kendime çok kızarım enerjisinde olan biri bu ama bir şekilde kendini topluyor. Neden? Çünkü teslimiyet var burada yani. Artık hani karşı koyamamak, e, bu inadı daha fazla sürdürememek gibi. Siz böyle birini bekliyorsanız müjde arkadaşlar, o kişi artık hani bu sürece daha fazla dayanamayıp sesini çıkarıyor ve bir adım atıyor. Niyeti bu. Peki başka nasıl bir kişi bu? Devam edelim bakalım.
Kupa uşağı bakın. Yine burada duygusal bir adım var. Kılıç ikilisi, kılıç kraliçesi, tılsım. Nesi bu ikilisi? Ay ne ikili ne ikili. Biraz kararsızlık da zaten merkezde geldi ya. Ve asa şövalyesi. Şimdi gel gitti yani aslında. Hani bir adım attığı zaman sonucunu almak isteyen bir yapısı var. Mantıklı hareket edip hiç hata yapmam dedim ya, yani bu enerjilerde biri. Şimdi burada biraz sizin de mesafeli durduğunuzu görüyorum. Kadın erkek olun önemli değil. Ee, biraz böyle mantıkla yaklaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu kişi sizin iş arkadaşınız olabilir ya da normal grup arkadaşınız sosyal hayatınızdan olabilir. Hani şu anda ikilemler içinde bakın burada bir kılıç ikilisi, burada bir tılsım ikilisi, bir şeyleri dengelemek, hani ne yapacağını bilememek gibi ama e, burada hayalleri de var sizinle. Kupa uşağı yani kupa prensiyle bakar mısınız yani? Hani kadın erkek yine önemli değil. Erkekseniz kupa prensesi olarak alın. Ee, böyle bir duygusal bir şey sunmak yani bir adım atmak düşüncesinde. Sonra bir anda biraz ürkek ve çekingendir burada ama sonrasında daha bir canlanmak var Asa Şövalyesi'yle. Yani böyle bir anda gelmek, bir anda bir adım atmak gibi e, niyetleri var bu kişinin sizinle ilgili. Düşünceleri var diyeyim. Niyetlerine bakacağım şimdi. Devam edelim. Bir tarafı rasyonel, bir tarafı çok tutkulu biri bu ve duygusal tarafı da var ama e, asıl burada tutkular daha ağır basmış ama niyet ciddi mi? Bence niyeti ciddi yani burada e, güzel adımlar atmak istemek var size. Kalıcı, hani reddedilme istemeyen bir yapısı var. Evet, şu anda belirsiz, donmuş, e, dediğim gibi bir çekişme var, bir sessizlik yani bu sizin enerjiniz, kadın erkek olun önemli değil yani mesafeli duruyorsunuz. Ee, bir soğuk savaş <laughs> gerçekten kılıç beşlisi ve burada da geldi. Bu onu ikileme sokuyor. Daha önceki deneyimlerinden belki hareket ederek de hani sizin bu mesafeli duruşunuz onu durduruyor. Ee, yaşamış bu, bu tip şeyleri ve bu yüzden de bir sessizlik, hani adım atsam mı atmasam mı gibi bir hali var. Ee, tabii ki bunu da sizden gizliyor. Aslında bir anda bir adım atmak ister. Hani siz çünkü onun yakınında bir yerdesiniz yani. Şöyle söyleyeyim, aynı iş yerinde değilsinizdir ama ne bileyim internette aynı gruptasınızdır mesela. Hani böyle de düşünün. Eee, bilen biri sizi ama sizden elektrik alamayan biri, bu yüzden gelgitli geliyor. Eee, bunu da gizliyor tabii ki, netleştirmiyor. Yani gitgide tutkuları da artıyor. Bakalım size hangi enerjide? Nedir senin enerjin beni dinleyene? Gölün ruhu bakar mısınız? Tepkisiz yani durgun durağan bir adım atacak gibi değil. Sessizlik, burada da sessizlik geldi. Şu anda sessiz bu kişi. Ee, bu sessizlik boş bir sessizlik değil ama burada hani bir kendini arama, ne yapacağım, ne edeceğim ya da kendini bir toplama, belki bir cesarete gelme ve reddedilme korkusunun da üstesinden gelmek gibi de bir enerjisi var arkadaşlar. Peki devam edelim.
Niyetlerini soracağım şimdi. Peki bu sessizliği bozmak niyetinde misin diye. Sanki sizden bir ışık alsa hemen adım atacak gibi arkadaşlar. Bakın bunu da söylemiş olayım yani. Hani böyle bir şey düşünüyorsanız, e, belki sizden bir gülümseme, bir ışık, bir şey hissetmesi lazım. Hani o zaman cesarete gelir çünkü <clears throat> asla yenilmeyi kabul etmeyen bir hali var. Peki, yani bu sessizliği bozmayı düşünüyor musun? Geldiğine göre, göründüğüne göre hani düşünüyorsun da nasıl bozacaksın bu sessizliği o zaman? Onu soralım. Nedir niyetlerin? Nasıl bozacaksın bu sessizliği? Çöl. <laughs> Bilmiyor, çaresiz ama aşık. Yani duygular var, tutkular var, boşlukta kalmış. Papirüs güzel. Ne yapacaksın dediğimde evet bakın arkadaşlar, yani papirüs bir iletişimdir, mesajdır, telefondur, öyle düşünün. Hani yüz yüze gelip söyleyecek <laughs> cesareti yok ama bir şekilde size Arkadaşlar, e, telefonumun hafızası dolmuş, e, yarım kalmış.
Arkadaşlar,
Ben de konuşuyordum. Neyse fark ettim. Zaten kartlarım böyle açıktı. Evet, burada çölde kalmış gerçekten. Yani çaresiz kalmış, umarsız kalmış. E, aşık kartıyla aşkı da var ama bir boşlukta hissediyor kendini çünkü bir karşılık bulamıyor. Hani nasıl bozacaksın bu sessizliği dediğimde kudrete gelip, hani bir güce gelip bir iletişime geçmek, bu papirüs yani bir mesaj olabilir, bir telefon yoluyla iletişime geçmek gibi niyetleri var. Hani size bu şekilde ulaşmak istiyor. E, yüz yüze gelecek cesareti yok arkadaşlar. O kudrete gelememiş henüz. E, biraz dedim ya, ego yapıyor, onur yapıyor, gurur yapıyor. Hani bir reddedilme korkusu, bir cesaretsizlik de var ama bir iletişime geçmek mesajla veya telefonla, ben daha çok mesajla diye düşünüyorum. Peki bu iletişime ne zaman geçersin diye soralım. Bu iletişime ne zaman geçersin? Beni dinleyenle ilgili olarak ne zaman geçersin bu iletişime cesaretini toplayıp da? Süreç alacağız biliyorsunuz. Onlu bir zaman arkadaşlar, yani biraz süreciniz var ama sizi tamamlayacak bir adım bu. Ee, yani aslında tılsımlar uzun, hadi on hafta diyelim ama böyle moralinizi bozmayayım. Ayın onu, onlu tarihler on, on bir, on iki gibi, bunlara da dikkat edin. Ama hemen değil, yani şöyle çok yakın zamanda değil. on hafta diyelim, böyle geldi ama güzel bir adımla geliyor. Yani sizi tamamlayacak. Ha siz hızlandırmak isterseniz, bu kişiyi biliyorsanız şu anda kimden bahsettiğimi, e, o zaman siz bir ışık yakabilirsiniz. O zaman hızlanır zaten. Şu an cesarete gelmeyi bekliyor. Peki bu ilişki sizi mutlu eder mi? Bir, ta- bir tane kart alacağım. Rumi'ye soralım. Bu ilişki sizi mutlu eder mi? Geldiği zaman sizi mutlu eder mi?
Değneklerin yedilisi kesin eder arkadaşlar. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Yani sizin için her şeyi yapabilecek, mücadelelere girebilecek, sizi çok seven biri bu. Ee, çok güzel geldi. Yani siz onun mesela size olan sevgisini, tutkusunu öğreneceksiniz. Belki hiç farkında değilsiniz ya da bu derece olduğunu bilmiyorsunuz. Sizi çok mutlu edecek, gözlerinizi kamaştıracak bir aşk yaşatacak bu kişi size. Çok da güzel geldi. Ee, inşallah hepiniz için böyle olsun. Bununla uyumlanamayanlar dediğim gibi birinci desteğe geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi harf çekelim bakalım. Bu harfler adında, soyadında olabilir, lakabında olabilir, yaşadığı ülkede, şehirde olabilir. yedi tane harf çekeceğim. Evet, Pelin veya Polat. P harfi. C veya Ç harfi. Ceyda, Can, Çetin, Çiğdem. Benim saydığım isimler olması gerekmiyor. Kodlamak için harfleri söylüyorum. Y geldi. Yelda, Yavuz. M geldi. Mert, Merve. V geldi. Vedat, Verda, Vediya. <laughs> beş oldu. Bir tane daha çekelim. K geldi. Kemal, Kübra. Son bir harf çekiyorum arkadaşlar. H geldi. Hasan, Halide, Hülya, artık neyse isimler. Hani bunları sadece kodlamak için söylüyorum ama bazen de uyabiliyor. Evet arkadaşlar, sizin aşk hayatınıza gelen böyle bir kişi. E, bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizi aydınlatabilmişimdir. Bir nebze de olsa mutlu edebilmişimdir. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.